DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün yirmi üç Ocak Cuma günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasasında yine e, negatif hakimiyetin devam ettiği bir haftadayız aslında. Haftayı da bu şekilde kapatacağız gibi duruyor. E, bakacak olursak aslında teknik açıdan e, son üç gün pozitif bir kapanış gerçekleşti ama fiyatın özellikle doksan bin doların altında hareket etmesi bu bizim için negatif bir senaryo olduğunda tekrarla, tekrardan hatırlatmış olalım. Özellikle jeopolitik gerginliğin etkisinin halen devam etmesi, E T F'ler kanadında gerekli sermaye girişlerinin olmaması, bu da yine şu an içerisinde negatif baskın devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle vadeli tarafında her ne kadar artık kontrollü bir hareketler olsa da maalesef burada yine negatif baskın devam etmesi bu tarafı da baskıladığını söyleyebiliriz. Kısa olarak bu özeti bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Ve analiz tarafına gelecek olursak Bitcoin şu an anlık olarak seksen dokuz bin altı yüz bantlarında fiyatlandığını söyleyebiliriz. Çarşamba ve Perşembe günlerini pozitif bir şekilde kapatmayı başardı. Bugün de yine pozitif bir açılış söz konusu ama teknik açıdan değerlendirecek olursak fiyatın şu an doksan bin doların altında hareket etmesi buradaki pozitif kapanışlar, yani yeşil mumlar bizi kandırmasın, yani rehavete kaptırmasın. Yine şu an negatif hareketli olarak kabul ettiğimiz bir nokta aslında burası da. E, fiyatın tekrardan pozitif bir e, hakimiyete girebilmesi için e, sert bir hareketle, özellikle etkenlerin olumlu yönde gerçekleşmesiyle beraber fiyatı doksan bin dolar aşması lazım ve doksan bin dolar aştıktan sonra artık doksan dört bin dolara hedefleyeceğiz. Burada buna yönelik bu hamleler gerçekleşebilirse, buna karşı bir direnç gösterebilirse o zaman artık senaryoyu pozitif açıdan değerlendirebiliriz. Yani bu bahsettiğimiz senaryo gerçekleşmediği takdirde e, Bitcoin fiyatındaki her hareket bizim için şu an negatif olarak değerlendirilecektir. Bunu da bu şekilde kısa olarak analiz etmiş olduk. Zaten şu an e, belirsiz bir dönemdeyiz. Özellikle jeopolitik gerginliğin artmasıyla beraber çok yüksek seviyede olması risk iştahını da iyice düşürdü ve fiyat anlamında da şu an belirsiz bir fiyat hareketi olduğu için çok detaylı analiz yapmak sağlıklı değil. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi Ethereum tarafına gelecek olursak Ethereum tarafında aslında e, güzel e, hareket ediyordu. E, düşüşe karşı direnç gösteriyordu ama sonrasında maalesef bu direnci çok e, kalıcı hale getiremedi ve fiyat üç bin dolar seviyesini kaybetmiş bulunmakta ve anlık olarak da şu an iki bin dokuz yüz bantlarında fiyatlandığını söyleyebiliriz. üç bin dolar seviyelerinden uzaklaşmış değil. En azından Bitcoin'e göre birazcık daha bu seviyede yakın olması En azından Ethereum tarafında yine işlerin pozitif açısından değerlendirmesi kolay olacaktır. Fiyatın özellikle üç bin dolar aşmasıyla birlikte Ethereum tarafında bu seviyede birazcık retest aşaması, yani onay aşamasını bekleyeceğiz. Bu onay aşamasını da başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirse o zaman işler birazcık daha farklı olabilir. Ee, biz sonrasında üç bin yüz ve üç bin yüz elli bantlarını hedefleyeceğiz. Burada da e, kırılım noktasında ne kadar güçlü olduğuna bakacağız. Hareketin e, ivmesi ne kadar güçlü veya değil, bunu değerlendireceğiz. Eğer ger- olumlu yönde değerlendirebilirsek, güçlü bir kırılım gerçekleşirse Ethereum tarafında özellikle E T F'ler noktasında ilerleyen günlerde güzel bir akış olacaktır. Bunun sebeplerinden bir tanesi de biliyorsunuz ki BlackRock şu an içerisinde yatırım şirketi olarak dünya çapında ilk sırada ve Ethereum için bir analiz yaptılar ve yorum yaptılar, açıklamalarda bulundular. Özellikle önümüzdeki yıllarda Ethereum'un E T F'ler noktasında büyük bir öncü olacağını, tokenizasyon tarafında ise çok büyük bir rehavete yönelik hareketlerin olacağını belirterek Ethereum E T F'leri tarafında aslında bir yeşil ışık yaktığını söyleyebiliriz. Bu da Ethereum E T F'leri tarafında güzel bir hamle olacağını da belirtmiş olalım. Yükselişin en azından gerekli bir ivmeyi yakalamasına neden olacaktır. Chainlink tarafına gelecek olursak, Chainlink tarafında da dalgalı bir fiyat hareketi var. Yani inişli çıkışlı bir fiyat hareketi söz konusu. Fiyat özellikle on iki ile on dört dolar bandı arasında sıkışmış durumda. Yani bu yatay kanal bandı içerisinde sıkışması da bizler için çok e, pozitif anlamda değerlendiremeyiz. Özellikle şu an iki tepenin oluşması da, yani bakın şu noktalarda iki tepe oluşmuş durumda. Bu iki tepe noktasının oluşması maalesef bir düşüş sinyali olarak da değerlendirilebilir teknik açıdan. Ama yine doğal olarak tabii ki piyasanın etkisi de çok çok önemli. Buradaki negatif e, hareketin fiyat noktasında on doların altına kadar düşeceği ihtimalini veriyor aslında bizlere ama yine de pozitif düşünmek lazım. Özellikle o gelişecek olumlu senaryolarla birlikte yani on iki dolar seviyesini koruyabilirse Chainlink'te buradaki gördüğümüz öngörünü geçersiz kılınması çok çok yüksek olduğunu da belirtmiş olalım. E, ve son olarak da Arbitrum tarafına gelecek olursak, Arbitrum tarafında ise an itibariyle şu an e, Fibo'nun dışına çıkmış durumda. Bu da şu an içerisinde işlerin e, Arbitrum için e, giderek daha da e, zor bir dönüm noktasına geleceğini de gösteriyor. E, derinleşen bir düşüş olması konusunda da e, net bir öngörüde bulunma ihtimalimiz yüksek olacağını da söylemiş olalım. Özellikle fiyat e, dört saatlik ve günlük periyotta şu an değerlendirdik. E, dört saatlik periyotta eğer on sekiz sent seviyesine ulaşamazsa e, buradaki düşüş ihtimalini arttıracaktır yüzde elli. Ama ve günlük periyotta ise on sekiz elli bandına kadar çıkmadığı takdirde ve günlük periyotta on sekiz elli noktasında bir kapanış gerçekleşmezse e, Arbitrum tarafında özellikle bu hafta sonuna girmemizle birlikte hacim noktalarını biliyorsunuz ki hafta sonları işlem hacimleri birazcık düşük, düşük oluyor. Ve bu noktada Arbitrum tarafında on altı sentlere doğru bir düşüş söz konusu olabilir. O yüzden günlük periyottaki hareket bizim için birazcık daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ama dört saatlik periyotta ise on sekiz sentin aşılması en azından bu bahsettiğimiz düşüşü geçersiz kılabilir. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Arbitrum için de gördüğümüz öngörü bu şekildeydi. Analiz programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği altcoin'ler varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki analiz programımızda sizler için değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.